Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere bir video yapıyorum arkadaşlar. Gelecek seriler ve gelecek seriler ve arkadaşlar neden video gelmediğini soracağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı. Okulların açıldığından dolayı artık bir video düzenimiz olacak. Saat kaç? 4. 4, 4:13. Ben saat artık arkadaşlar cuma, cumartesi, pazar. O 3 gün arkadaşlar saat 4, saat 4 değil, saat 3'te video çekeceğim artık. Neden böyle oldu? Çünkü okullar açıldı. Cuma neden oldu? Cuma da okul var. Biliyorsunuz ki. Cuma okullar bitiyor ya, kapanıyor. 2 gün tatile geçiyorsunuz. İşte o yüzden yani okul bitince zaten Instagram başlıyor. Son günler. <clears throat> Neden saat 3 yaptım? Çünkü benim 3 yaptım. Tam çünkü 3 yaptım. Derslerim arkadaşlar yani derslerim oluyor çünkü koskoca dördüncü sınıfım. O yüzden bir dakika ya. Böyle. İşte arkadaşlar o yüzden bu video yaptım. Şimdi gelecek serilerinden bahsedeyim. PES 2014. Niye PES 2016 değil? Benim bilgisayarım onu kaldıramaz. Benim bilgisayarım o kadar şey değil. 7 iş dur şeyde diyor 7 işlemci 8 çekirdek bilmem ne bilmem ne işte. O kadar yetmiyor PES 2016 yani. Ama yakında PES 2016 gelir. PES 2015 veya PES 2014'ü boş versek PES 2015'e mi geçsek veya PES 2014'e mi geçsek? Siz karar verin, yorumlara yazarsınız. Sevinirim. PES 2014 mü PES 2015 mi? Ha bir şey diyeyim mi? Anket değil mi? Şimdi arkadaşlar 3 tane serimiz var. Minecraft şehir yapımına devam mı edeyim? Pardon. Minecraft şehir yapımına devam mı edeyim? PES 2014'e başlayayım mı? PES 2015'e başlayayım mı? Veya PES 2015 mi? PES 2014 mü? Ve arkadaşlar Minecraft şehir yapımını sıfırdan başlayayım mı? Hangisini istersiniz? Ona siz karar verin ve şimdi çok ağrıyor ya. Okulda car car konuşuyorlar benim. Başımı ağrıtıyor.
Ve arkadaşlar ya artık büyüdük, 20 abonemize ulaşacağız. Az kaldı, 17 abonemiz var. Bu benim için güzel bir şey yani. İnşallah daha yükseklere geçeriz. Ve konuşalım birazdan. Arkadaşlar Ömer, yani Game Pro Ömer Çakır niye video çekmiyor onu söyleyeyim size. Neden video çekmiyor arkadaşlar? Ömer yeni bir kasa almış bilgisayarın arkadaşlar. O yüzden video çekmiyor. Bunun kasası da arızalı çıkmış. Yeni kasayı alacakmış. Yeni kasayı da belki hani eskiden video çekiyordu ya Seyit abinin bilgisayarı gibi. Ondan çeker işte. Belki şey olabilir. Eski kasasını takıp Minecraft'ta devam eder. Ve Windows'un yaptığı bilgisayarını ondan kaynaklı değildir. Kasadan dolayı, kasası çünkü çok kötü. Ayıptır söylemesi. Bok gibi. O yüzden yeni kasa eski kasasını devam edecek. Eski kasasını niye koy, eski kasasını niye yani yeni kasa aldı ki? Eski kasası azıcık oyuncu gibiydi. Oyuncu şeyiydi yani. İşte. Oyuncu kasası gibiydi. Artık ben de bilgisayarı değiştirmeyi planlıyorum yani. Bu bilgisayar artık bana bir eskimedi de değiştireceğim. Ben de masaüstü almayı planlıyorum. Bir tane kasa alacağım işte. Sonra ekran almayacağım çünkü televizyonum olacak. Az kaldı. Ezan okunuyor Allah. Şimdi arkadaşlar ne diyecektim lan ben? Yakında televizyonum geliyor. Televizyonumu kasaya bağlarım. Ya belki almayabilirim. Bu bilgisayardan devam ederim. İşte bugün konuştuk, böyle konuştuk, sohbet, muhabbet ettik ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer PlayStation 3'ten video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Ama artık yani böyle bilgisayarı koyacağım, televizyon çekeceğim öyle değil. Capture kart alacağım. Capture karttan video çekeceğim. Biliyorsunuz ki öyle çekiliyor. Capture karttan çekeceğim. Çekeceğim. Elimde telefon yoktur. İşte öyle arkadaşlar ve ekipmanlarımı biraz tanıtayım. Burada ampul var, onu göstermeyeyim.
Mouse kötü bir mouse. Çakma. O kadar çakma değil. Logitech'in eski bir mouse'u. Ben zaten Logitech'çiyim. Bu Logitech H150. Güzel bir kulaklık. Şimdi konuşmayacağım. Böyle işte arkadaşlar. Yani kulaklığı takmayabilirim artık. Şöyle yapacağım. Böyle duyuyor mu? Evet, duyuyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sen gördüğünüz gibi yalnız çok sade gözüküyor ya. Benim ballı bir kulaklık almam lazım. Ama bunun biraz eskimesi lazım. Bir 3 sene, 4 sene bende durması lazım. Daha yeni. 2 ay bile olmadı. O yüzden bu kulaklığın biraz 2-3 sene benden dayanması lazım. O zaman ballı bir kulaklık alabilirim. Ballı kulaklık. Logitech'in bir kulaklığı var. Çok güzel oluyor ya. Tamamen işinden eski Logitech'i. Bundan istiyorum. 7 dakika konuşmuş arkadaşlar, artık yeterli yok. Arkadaşlar bugün bu kadar yeterli. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bay bay.